Demiş. Ya bir bakan olamadık. Burhan Kuzu. Diyor ki yani şimdi bir içerliyorum da diyor. Niye ben hiç bakan olmadım? Şimdi ben mesela hükümette şöyle bir şey yapmanın doğru olabileceğini düşünüyorum. Bir şahıs bakandır. Sağlık Bakanı'dır, Milli Eğitim Bakanı'dır. Umum kural olarak dersin ki bir tane de gölge bakan olacak. 4 yıllık bir dönem. Şimdi görünen o ki Adalet Kalkınma Partisi gerçi şey döndü yani inişe geçti gibi ama muhalefette bir doğru düzgün parti yok. Hala bir iki dönem belki olur hükümet. Hani belki o yani şu üç döneme takılanlar ayrılıp yeni bir parti kurup bir şey yapıp yeni bir oluşum ortaya çıkarsa çıkabilir. Şansı da olur da tahminim. Çünkü yani böyle kurt siyasetçiler. Şimdi bu millet aşağı yukarı bu refah camiasının şeyine güveniyor, siyasetçilerine. Onların da o asıl işi bilen milli görüşten gelenler ayrılıp da bir parti kurarsa bu üç dönem şeyinden zaten bu hani şeyin içinde kalan yani AKP'nin içinde şimdi o kalmış olanlar zaten milletin de tanıdığı, itibar ettiği filan bir kimseler değil. Yalçın Akdoğan kim? Kim Yalçın Akdoğan oy verir? Ya bilmem kime kim oy verir? Hadi Ahmet Davutoğlu bir hani ele gelir, bir ileri tutar bir tarafı var. Öbürlerine baksan onlar ne ki, kim oy verir onlara? Yani şu Mehmet Ali Şahinler, Bülent Arınçlar, şunlar bunlar ayrılıp parti kuracak. Hatta onlar daha çok bile oy alabilir. Şimdi hani öyle bir durum olur mu? Yani o 70 kişinin de ben pek de boş duracağını da zannetmiyorum. Yani Tayyip Erdoğan aklınca bir şeyler yapıyor ama o 70 kişi ya da mevcut bir partiye yüklenirse şeyin yani Adalet Kalkınma Partisi'nin bu şeyini kırabilir. Şimdi derim ki ben ne yapılabilir? Bir kısım insan bakan. Dersin ki bakanlık 2 yıl. Hani 4 yıllık dönemde oluyor ya. Öbür 2 yılda bakanı değiştireceğiz. Ya da bir dönem bakan, ikinci bir defa seçimde gene kazanırsak değiştireceğiz bakanı. Bir de gölge kabine tayin edersin. Yani bir Milli Eğitim Bakanı var, bir tane daha Milli Eğitim Bakanı gölgesi olur. İkinci yardımcı bir şey. Şimdi o da gider bakanlığa ve işlerin nasıl yürüdüğünü öğrenir, plan proje geliştirir. O gölge bakan. Ve asıl bakanlık yapan şahıs da bir rekabet yarışma da olur. Sonra dersin ki 2 yıl sonra hadi değiştirdik bakanları ya da 4 yıl sonra hadi değiştirdik. Bu sefer önceki şahıs zaten hazırlıklı planı projesi var. Başlar onları uygulamaya. Mevcut şahıs Dinlenmeye geçer. Bu sefer mevcut şahıs şey geliştirmeye başlar. Yani yeni plan proje. Hatta ben Milli Eğitim Bakanlığı'na ehilim arkadaş diyen 5 tane adamın var. Bu 5 tane adama dersin ki tamam arkadaş, siz o zaman Milli Eğitim Bakanlığı için plan proje geliştirin. Dosyalar geliştirin. Şimdi böyle bir şey var mı? Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde böyle bir şey var. Bu Peter Barnett adında bir şahıs var. Dış siyaset nasıl olacak? Ben diyor dosya hazırlıyordum. Dediler ki bu hani Rusya'da komünizm çöktükten sonra ya nasıl olacak? Yeni düşman kim olacak filan. İşte bazıları diyor yeni düşman Çin olacak diye dosya hazırladı. Bazıları diyor Rusya yeniden güçlenip süper güçlüye aday olacak diye dosya hazırladı. Ben de diyor dedim ki yeni düşman İslami Müslüman dünya olabilir. Bana diyor dediler ki yani dosyamı diyor hazırladım. Dediler ki ya yürü git, Müslümanlar bize yani tehdit mi oluşturacak? Benim dosyam diyor orada kaldı. Sonra diyor bu 11 Eylül oldu, hemen beni aradılar. Hele gel Peter Barnett şu dosyalarını getir. Hani İslami kesim düşman olunca nasıl mücadele edecektik? Getir o dosyaları çalışalım dediler diyor. Şimdi dersin ki 3-5 kişiye hadi arkadaş milli eğitim için proje hazırlayın. Sonra bakan değişimi yapacaksın, projelere bakarsın, işte uygulayacağım diyen adamlara bakarsın. Sonra onlardan birini yaparsın Milli Eğitim Bakanı. Mevcut bakan çalışmıştır, bir 4 yıl işleyişi görmüştür. Sonra o yeni proje hazırlamaya başlar. Yani neler yapılabilir gibi milli eğitimde. Mesela sağlıkta, şunda bunda ben bir mevcut kabinenin yanında bir de gölge kabine gibi bir şey olmasının, hatta her bakanın böyle 3-5 tane proje hazırlayan yardımcısının şunun bunun bir şekilde ama bakanlık yapmaya da hazırlanan birilerinin olmasını ve bunun da rutin dönüşüme bağlarsın. Yani kimse gücenmez. Ha, adam der ki ama ben şimdi projemi uyguladım bitti. Yeniden bana geçtiği dönemde bakanlık, yani iyi proje uygular, hazırlarsam yeniden bana geçerse yeni projelerimi uygulayacağım. Yani bir hizmet yarışı olur. Şimdi bunun muhalefet tarafından da böyle bir şey hazırlanması gerektiğini düşünüyorum. Niye?
Şimdi CHP düşünün. Hiç hükümet olma gibi bir ihtimal var mı? Görünmüyor böyle bir şey. Ne yapacak CHP? Aha oldu hükümet. Şimdi bakanlığı tanıyacak. Orada işlerin nasıl yürüdüğüne dair bir bilgi edinecek. Ondan sonra da bakanlık yapacak. Ya da işte MHP hükümet oldu diyelim. Nasıl olacak işler? Ya da hükümet ortağı olacak. Koalisyon hükümet kurdular. Bir kısım bakanlık aldı. Nasıl yürütecek işleri? Şimdi ben ikinci olarak ve bir şey daha var. Şimdi insanlar Adalet Kalkınma Partisi'ne bakıyor. Diyor ki ya bunlar diyor işte iyi kötü yönetiyor. Şimdi CHP nerede yönetecek memleketi diye bakıyor. Ya da MHP. Ya da hani küçük partiler vardır. İşte Büyük Birlik Partisi diyelim ki. Şimdi insanlar diyor ki ya Büyük Birlik Partisi güzel. Yani mesela Muhsin Yazıcıoğlu hayattayken babamla konuşuyoruz. Tabi bu yolsuzluk falan böyle bir şey de hiçbir şey çıkmamıştı ortaya. Gene böyle Muhsin Yazıcıoğlu'nu seviyordu. Diyordu ki ya bu çocuk diyordu. Babam benim 90 yaşında, Yazıcıoğlu çok çok olsa şimdi 60 yaşında olur. Diyordu ki ya bu çocuk var ya diyordu 60 bile olmaz Muhsin Yazıcıoğlu. Yani belki 56-57 falan gibi bir şey mi olur? Bu diyordu çok dürüst çocuk ama ya şeyi yok diyordu. Yani kadro yok diyordu. Nerede kimden yönetecek diyordu. Partisinde işte bir şey yok. Yani doğru düzgün hani adam bakanlık edecek, şunu bunu yapacak şahıslar yok. Şimdi ben mesela derim ki Büyük Birlik Partisi o da kendince bir gölge kabini oluşturmalı. Yani birine diyecek ki sen diyecek Milli Eğitim vazifen. Birine diyecek ki sen bayındırlık, sen sağlık, sen şu, sen bu, işte sen sanayi bakanısın, tarım bakanısın, işin o. Yani partide böyle belli bir yapı. Sonra onlar çok ele gelir, insanları ikna edebilir projeler hazırlarsa eğer. Ha bir müddet sonra vatandaş der ki arkadaş şu partide bak adamın işte hani gölge Milli Eğitim Bakanı'na bak diyor ki şu şu işler yanlış, memlekette şunlar yapılmalı. Elle tutulur bir program koyuyor ortaya. Sağlıkta şunlar yanlış, ha bunlar yapılmalı gibi, işte sanayide şunlar yapılmalı, ekonomide, tarımda bunlar yapılmalı, ihracat, dış ilişkiler, dış işleri, iç işleri vesaire. Şimdi ortaya bir şey koyacak muhalefet. Ama mesela şöyle bir şey de olmalı diye düşünüyorum. Gerçi adam hani milletvekili olarak giderse hani Sağlık Bakanlığı'na gitti, CHP'li ya da MHP'li bir şahıs, o gölge bakan, o bir kısım bilgilere ulaşabilmesi lazım.
Hatta bürokratlar hani bir görsek onun da bir iktidar gelme ihtimali var. Arayı da iyi tutarlar da bürokratlar. Orada işler nasıl yürüyor? Yani proje hazır olacak. Sonra hükümet olursa eğer, muhalefet iktidar olursa hemen işte en az birkaç kişi, onun da böyle gölge bakan olarak çalışmış, programı, projesi, her şeyi hazır olacak. Geçecek, onları uygulayacak. Olmadı hiç. Hep muhalefette kaldı. O zaman da iktidara hakikaten böyle derli toplu projeler sunabilecek. Yani diyecek ki şunu şunu yapıyorsun, şu olumsuz tarafları olur. Takip de ediyorum, bakanlığınızda işler böyle gidiyor, bak şurada iyi gitmiyor, şunu uygulamanız lazım diye doğru böyle ele gelir, göz doldurur tenkitler, teklifler yaparsa bu vatandaş da görür. Ha, der ki ya işte CHP'de iktidara hazır arkadaş, MHP'de iktidara hazır, Büyük Birlik Partisi iktidara hazır. İşte projesi. Yani bak Gölge Bakan'la mevcut bakandan daha güzel kavramış işleri, problemleri, bir çözüm söylüyor diye bu şekilde bir gölge bir bakanlar kurulu kurulmasını, onların dosyalar hazırlamasını, bir çeşit bir yolunu bulup halka sunumlar yapmasının, yani bu çeşit şeyler yapmasının memleketin gidişatına daha faydalı olacağını düşünüyorum. Ve velhasılı kelam benim diyeceğim şu: 3 dönem mevzuu uygulanacaksa en tepedeki adama uygulanması lazım. En tepedeki adama ya da belki bakanlara. Hani bakan şeyi kolaydır gerçi. Hani 4 yıldır bir yıl dersin dinlenmeye çektim. Yeni programlar, projeler hazırla, başka birini bakan yapıverirsin. Ama başbakan ya da cumhurbaşkanı 3 dönem uygulanacaksa onlara uygulanması lazım. Hani Tayyip Erdoğan devam ediyor. Bülent Arınç'a 3 dönem. Mehmet Ali Şahin'e 3 dönem, Cemil Çiçek'e 3 dönem. Niye? Yani yorulmaysa Tayyip Erdoğan kadar kim yoruldu ki? Ve bunu hani bir 65 yaş muhabbeti vardı. Onu da bir hatırlatayım. Yani Tayyip Bey yaş 50 iken bakıyorsun şimdi 65'e epey var. Erbakan kaç yaşında? 70'in üstünde. Şevket Kazan, Oğuzhan Asiltürk oralarda. Şimdi bakıyorsun ya millete de ne makul gelir? Makuldür de bu. Diyorsun ki 65 yaş. Niye? Çünkü mesela Genelkurmay Başkanları galiba 67'den sonra olamıyor.
Hani 65'te yaştan emekli oluyor da 1-2 yıl daha belki. Ya da işte Koç grubunda, işte Sabancı grubunda filan böyle asıl ne denir o genel müdürleri filan şirketlerin 65'ten sonra emekli ediyorlar. Galiba 61-62'den böyle belli bir yaşı geçirtmiyor onlar. İktisadi hayatta bu büyük işte yani zenginler şirketlerinde. Şimdi niye? Çünkü diyor ki o yaştan sonra gitmiyor o iş diyor. 65 yaşın bir mantığı var. Hatta 65 yaşı ben şöyle de düşünüyorum. Şimdi Peygamber aleyhissalatü vesselam 63 vefatı. Hazreti Ebu Bekir 63. Hazreti Ömer halife. Hazreti Ömer çok güçlü bir, yani bedenen çok güçlü. Hazreti Ömer de 63 yaşında iken diyor ki ya Rabbi diyor, yaşlandım, zayıfladım, beni al diyor artık. Şimdi tabi o şey yani bütün geçmişe baktığın zaman şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam peygamber zaten, hani biri kalkıp da yaş haddinden haşa şimdi böyle terbiyesizlik, edepsizlik de etmeyeyim, tövbe estağfurullah. Yani peygamber için böyle yaş haddi falan gibi bir mevzu bahis olamaz. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı konu etmeyelim. Hazreti Ebu Bekir 63 yaş eceliyle vefat ediyor. Peşine Hazreti Ömer halife. Şimdi bir gelenek oluşacak, bir şey düşünecekler, böyle bir şey yok. Yani Hazreti Ebu Bekir sonra kendisi halife. O zaman diyor ki 63 olunca ama yaşlandığını hissediyor. Diyor ki ya Rabbi zayıfladım diyor artık. Yani al diyor benden. Yani beni yanına al diyor. Vefat ettir. Şimdi Hazreti Ömer dahi 63 yaşında. Hazreti Osman'a bakınız. İşte mesela baştan iyi gidiyor. Sonra yaşlılık, Mervan mührünü alıyor. İşte bir mektuplar falan yazıyor. Yani son dönemine baktığın zaman Hazreti Osman yaşlıdır. Yaşlı olduğu için bir zaafa düşüyor. Hazreti Ali de 63 yaşında vefat ediyor. Ve sonrakilere bakıyorsun. Mesela Sultan Abdülhamid Han için Toynbee olacak bir batılı bir tarihçi. Diyor ki Abdülhamid Han 34 yaşında hükümdar oluyor. Genç yaşta. Sonra ve çok daha kötü şartlarda hükümdar oluyor. Sonra 67 yaşında o batılı tarihçi diyor ki aslında diyor Abdülhamid Han'ın böyle yani istihbaratı şuyu buyu diyor çok güçlüydü diyor hükümdar olarak.
Ama diyor herkese, yani her insana arız olan yaşlılık diyor ona da arız olmuştu. O sebeple diyor hani o Selanik'ten gelen hareket ordusuna karşı diyorlar ki İstanbul'da bir ordu var. Biz karşı çıkalım. Hayır diyor. Karşı çıkmıyor. Yani diyor ki insana diyor arız olan zaaf diyor ona da arız olmuştu. Yani bir adam şimdi başbakan, cumhurbaşkanı icabında devlet harbe girecektir. Ona karar verecek kadar hissi, duygusal, beyinsel bir güçlülük de gerekiyor insanda. Ona da diyor arız olan yaşlılık diyor zaafa düşürmüştü. Yoksa hani Sultan Abdülhamid'i devirecekler ama yaşlandı. Zaafa düşmüştü diyor. Şimdi bunu ben şu şeyde yaşadım. Erbakan Hoca bir ara bu Gebze'de bir radyoda işte önceden program yapmıştım. Sonra arada uğruyorum. Bir gün gittim. İzmit İl Başkanı radyoda. Radyonun da işte patronu falan şeydi, Refah Partili'ydi. Şimdi oturduk konuşuyoruz. İşte bir Şeref Malkoç var milletvekili. O gün var mıydı ya da neyse. Herhalde aynı gündü. Şimdi ben dedim ki o gün